Bugün birlikte benim en sevdiğim şehirlerden biri olan San Francisco'dan bir tarif yapacağız. Sarımsaklı makarna yapıyoruz. Orada Tangyong diye bir tane restoran var. İsmini çok biliyorum. Ben orada bunun noodle'la yapılanını yemiştim. Bol sarımsaklı, yani gerçekten bol sarımsaklı. İnanılmaz lezzetli oluyor. Sonra biraz internetten araştırdım ve fark ettim ki bu sadece orada noodle'la değil, işte spagettiyle de yapılıyor. Farklı farklı eriştelerde de yapılıyor. Çok az malzemesi var ama inanılmaz lezzetli oluyor. Yani parmak yemek garanti. Ee, onu baştan söyleyeyim. Şimdi önce makarnayı haşlayarak işe başlayacağız. Şurada kaynar suyum var. Tuzu alıyorum, spagettiyi alıyorum. Biraz yumuşayınca bir böyle maşayla bunu it, iteceğim. Şimdi şuradaki tavanın altını da açtım. İçine tereyağı alıyorum. Şimdi tereyağı çok kızdırmadan on diş ezilmiş sarımsağı da koyuyorum. İnternette araştırırken bu tarifle ilgili, yani özellikle çünkü San Francisco'da bu büyük bir olay. Herkes tabii yazmış. Kimisi diyor ki işte ince kıyılmış sarımsakla daha iyi oluyor. Doğranmış sarımsakla daha iyi oluyor. Eziciyle ezilmiş sarımsak, bıçakla ezilmiş sarımsak. Ben böyle dilimliyle de denedim, ezilmişle de denedim. Bana göre çok bir şey fark etmedi. Yani lezzette çok bir fark göremedim. O sebeple sarımsak eziciyle direkt ezdim ki kolay olsun. Havanda da dövebilirsiniz on diş sarımsağı. Şimdi böyle kısık ateşte gidiyorum. Sarımsağı yakmamak önemli. Bir üç dakika kadar falan sarımsağı kısık ateşte kavuruyorum. İyice lezzeti ortaya çıksın. Biraz balık sosu ama çok az. Bunu böyle kokladığınız vakit size çok hoş gelmeyecektir. Bundan çok az ekliyoruz. Ne yapıyor? Yemeklere böyle bir umami lezzeti ekliyor. Makarna soslarınıza, farklı soslarınıza, et soslarınıza azıcık azıcık ekleyebilirsiniz. Çok güzel derin bir lezzet katacak, aklınızda olsun. Hoisin sos. Bunu da hazır olarak internetten alabilirsiniz. Eğer evde yoksa boşuna almayın. Direkt soya sosu da gayet yeterli olacak. Aslında burası da çok lezzetli. Şöyle karıştırıyorum. Biraz da şu makarna haşlama suyundan alıp ilave ediyorum. Şimdi aslında sosumuz hazır. Makarna haşlandıktan sonra içine alacağım. Biraz parmesan peyniri, maydanoz, işimiz bitecek. Bu bol sarımsaklı olduğu için yanına Coca-Cola çok yakışıyor. Şimdi dolaptan Coca-Cola'mı alacağım. Ondan sonra her şeyi tamamlayacağız. Şurada kalan azıcık bir tereyağım vardı. Onu da ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar parmesan peyniri ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Biraz parmesan eriyecek. O tereyağı biraz kıvam verecek. Önemli olan sarımsağın eşit bir şekilde karışması. İşte San Francisco'nun sarımsaklı makarnası. Ekstra parmesandan zarar gelmez. Maydanoz yerine taze soğan da çok yakışır. İşte bu kadar. Hakikaten mucizevi bir tabak. Bunu böyle yanında salatayla servis edebilirsiniz. Bir balık yaparsanız onun yanına çok yakışır. Ete yakışır, tavuğa yakışır. Her türlü cebe atın. Sizler de deneyin isterim. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.